Hocam, nasıl düştü, neden düştü çok konuşuluyor. C-130'un şehitlerimizin de bir fotoğraflarını verelim. O kahramanları da bir anmış olalım. <clears throat> Tabii hani onlar vatan için oradaydılar, Bakü'deydiler. Orada Karabağ zaferinin yıl dönümünde oradaydılar ve uçaktan dönüşte Gürcistan'da Tiflis'e 100 kilometre mesafede maalesef uçağımız düştü ve naaşları da Türkiye'ye geldi. Ama sıcak bir gelişme daha yaşandı bugün. Hırvatistan'da da Orman Müdürlüğü'ne ait uçağımız düştü ve pilotumuz maalesef şehit oldu. Peş peşe uçak kazaları yaşanıyor. Zagreb'de orman söndürme, yangın söndürme uçağımız düştü. Bir pilotumuz da şehit oldu. Tabii bu kadar çok üst üste gelince acaba ne olduğu konuşacağız.
Bir de Rus savaş uçağı düştü S-30.
Evet.
O da enteresan.
O da ilginç bir şey. Şimdi önce düşen uçağın son bakım görüntülerini versin arkadaşlar. Evet, bu C-130'un son bakım görüntüleri. 6 yılda bir kez fabrika bakımına giriyor bu uçaklar. Bu arada uçakta yaş önemli değildir. Yani uçak yenilenmiş mi, modernizasyonu yapılmış mı? Bu önemlidir. Uçakta bakımı yapılmış. 2040'a kadar da uçabileceği düşünülüyormuş. Dördü verelim. Sabotaj mı, kaza mı diye çok konuşuluyor. Biz de bu gece bunu konuşmadan edemeyeceğiz tabii ki. Haluk Hocam'la başlayalım.
Evet.
Ya benim gördüğüm kadarıyla biraz kazaya daha çok yakınım ben. İşte içinden sanki bir şey olmuş gibi, ya bir patlama ya da başka bir şey. Ama düşürülmesi sanki bence düşük bir ihtimal gibi. Ama Haluk Özdil ne der?
Sevgili Türker, ilk günden beri takip ediyoruz. Biliyorsun üzücü haberi burada çekimdeyken almıştık. O günden beri takip ediyorum. Bütün dış medyayı da takip ediyorum. Evet, yani şimdi hep böyle bir soru işaretli konuşmak durumunda kalıyorum. Çünkü şöyle, o görüntüyü defalarca izledik, herkes izledi ama birdenbire hani bir şey olmuş. Neden? Çünkü Gürcistan'a hani bir arıza bildirimi olması lazım, düşüyoruz sinyalinin gitmesi, SOS gitmesi lazım. Hiçbir şey gitmedi. Zaten Gürcistan dedi ki birden dedi, konuşurken konuşma kesildi. Ondan sonra bağlantıyı kaybettik. Dolayısıyla bir şey oldu istenmeyen.
28. dakikada bağlantı kopuyor.
Şimdi evet, yani şimdi ya
27. dakikadan itibaren.
27 mi?
27.
Evet.
dakikada bağlantı kopuyor.
Gence'den kalkıyor. Tabii Ermenistan hava sahasından geçmiyoruz. Bu yüzden dolaşarak Gürcistan üzerinden gidiyor.
Ya sevgili Türker, şimdi yetkilileri dinledim. Bugün hani bakanlık da açıklama yaptı. Türk Silahlı Kuvvetleri de patlayıcı madde yok diyorlar. Şimdi hani bazıları diyor ki içeride bir madde vardı, o patladı, o yok.
Evet.
Şimdi geriye ya hani korozyon diyor, imkansız. Korozyonu ben kabul etmem.
Ama 2017'de Amerika'da düşen C-130'da da sanki bir korozyonla ilgili bir sıkıntı var. Onun da önü kopuyor.
Ama Türker burada şey var. Bizim gerçekten o Kayseri'yi biliyorum. Müthiş bir yenileme teknolojisiyle birlikte çok sıkı elden geçiyor. Bir de garip olan şu, binen hani kişiler hepsi teknik eleman, bu işlerle uzman olan kişiler yani mutlaka görürlerdi. Çünkü Azerbaycan dedi ki 45 dakika kontrol ettiler. Yani gövdede öyle bir korozyon olsa bir şekilde fark edilirdi.
Bak o Amerika'daki şeyi versenize uçağa bak.
İnşallah.
Hocam bunu bir gör.
Evet.
Bak bu Amerika'da 2017'deki simülasyonu.
Simülasyonu, evet.
Şuradan kopuyor bak. Bizimki de kuyruk kısmından kopuyor.
Kuyruk sonra ön kısım da içeri görünüyordu.
Üçe ayrılmış, evet.
Evet, üçe ayrılıyor. Şimdi tabii ki gönül onu ister. Hani ben şöyle bir şey var geldi aklıma. O da şöyle oldu demiyorum. Kesinlikle hani zaten bir ülkeyi, özellikle Rusya'yı itham eden çok fazla troll hesap girdi, FETÖ'cü hesaplar. Onu da söyleyeyim. Putin hemen ilk başta biliyorsun başsağlığı dileyen ülkelerin başında geldi. Ama şöyle bir durum var. Gürcistan topraklarında özellikle o dağlık kesimde bir sıkıntı var. Gürcistan biliyorsun Amerika destekli bir grubun şu anki hükümeti devirmesiyle uğraşılan, maalesef içi çok huzurlu olmayan bir ülke. Zaman zaman büyük olaylar çıkıyor biliyoruz. Acaba diyorum orada hani görevlendirilen terör örgütüne gerek yok. Yani 20 tane ajanı gönderip bir işler çevirmişler midir? Bir soru işareti duruyor. Yani kuyruk bölümünden işte o hasarı alması, kuyruğun kopması, o düşerken çok acı bir şekilde izledik.
Değiştirin arkadaşlar, değiştirin.
Yani Türker. O yüzden ben bir soru işaretim var.
Soru işareti var.
İnşallah yanılıyorumdur.
O zaman şu soruları verelim, Murat Akan öyle pas atayım. 7'yi verin arkadaşlar. Uçak içinde ne taşıyordu denildi. Milli Savunma Bakanlığı bugün bu soruların hepsine cevap verdi. Yani patlayıcı bir madde yoktu dedi.
Evet.
Uçağın içinde mühimmat mı infilak etti? Galiba bu soru da hayır. Uçağa dışarıdan bir müdahale mi oldu? Cevap aranıyor. Uçak hava şartlarından dolayı mı düştü? Yine cevabı aranıyor. Uçağın düşüş nedeni ne zaman belli olur? Herhalde önümüzdeki günlerde belli olacak. Tüm bu sorular var. Bir de 6'yı verin. Peş peşe Azerbaycan'da yaşanan uçak kazalarında tesadüf mü diye sosyal medyada çok fazla soruluyor. İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin helikopteri düşmüştü, hatırlayacaksınız. Hayatını kaybetmişti. Grozny'de Azerbaycan uçağı vuruldu. Rusya özür dilemişti. Yani Azerbaycan'la ilgili çok fazla olduğu için çok soruluyor.
Evet.
Ve Azerbaycan'dan dönen Türk askeri uçağı düştü. 20 askerimiz şehit oldu.
Düştü mü düşürüldü mü hocam?
Şimdi Türker, biz mesela teknik eleman değiliz ve bu işin uzmanı da değiliz ama şunu görüyoruz. Yani biz hepimiz araştırıyoruz.
Uçak görüntülerini verin.
Gazetecilik sorgulamaktır. Şimdi ben baktığım zaman bu uçakla ilgili ki bu hafta Ankara'daydım. Yani milletvekilleriyle çok sayıda görüşme yaptık. Bir kere hani kimse düşürüldü falan demiyor ama bu konuyla ilgili ilginç bir şekilde kimse yorum yapmak da istemiyor. Bu enteresan bir. İki, şimdi baktığınız zaman bir uçak neden düşer? Yani teknik şartları ortaya korsunuz, uzmanların görüşüne başvurursunuz. Baktığımız zaman şunu görüyorum ben. Bir, dediğiniz gibi uçağın bakımı yapılmış mı? Yapılmış. Ve kalkmadan önce kontrol edilmiş mi?
Edilmiş.
Edilmiş. Ve bu uçaklar 2040'a kadar kullanılacak mı? Kullanılacak. Yani şimdi bakımlarda bir sorun yoktur. Herkes bu uçaklara iyi bakıldığını ve bu uçakların her koşulda, zor koşullarda uçabildiğini ve 4 motorlu olduğunu asla unutmayın. Yani gövde olarak hani bunun malzemesi yıprandı mı, işte metal yorgunluk var mı vesaire, bunların hepsini elbette teknik olarak düşünmemiz lazım. Fakat ben bu uçakların görüştüğüm kadarıyla uzmanlarda diyorlar ki böyle üçe ayrılabilecek kadar hava koşulları var mı? Yani koşullardan kaynaklı, hava koşullarından kaynaklı bir durum var mı? Bakıyorsunuz yok. O gün hava koşullarının son derece uçuşa elverişli. İki, aklına ne geliyor? Pilotaj hatası. Diyorlar ki bu rahmetli, Allah rahmet eylesin, şehit pilotumuz çok, uçuş ekibi çok tecrübeliydi.
Tecrübeliydi.
Ve aynı zamanda bu askeri uçakları kullanan pilotlar ve teknik ekip ki kargo uçağı, bunlar çok önemli malzemeler taşıyor. Bunlar bu şekilde yani böyle kolay kolay pilotaj hatası yapmazlar. Üç, diyorlar ki efendim bu uçağın içerisine malzemeler yerleştirildi ya, bunlar gelişi güzel işte bir tarafa daha fazla konulmuş, dengesi.
Evet, onu diyenler de çok var.
Şimdi siz Allah aşkına şunu düşünün. Ya bu kadar tecrübeli bir ekip yani uçağın bir kenarına daha fazla yük koyup ya da şöyle diyelim dengesiz olarak bir yüklemeden bahsedebilir miyiz?
Evet.
Hayır, ben bunu yapacaklarına inanmıyorum. Çünkü 20 asker var uçakta ya. Yani burada uzman bir ekip var. Bu da değil. Peki başka ne oluyor? Şimdi kuş çarpması diyorlar. Uçaklara genelde vurur. Bunlar olağan şeyler. Şimdi diyorlar ki uzmanlar bir kuşun çarpması sonucu da böyle bir uçağın düşme ihtimali çok zayıf. Bakın çok zayıf.
İmkansız hatta.
Türbülans ve basınç bu uçağı bölebilir mi? Diyorlar ki çok önemli bir hata olması lazım. Yani mesela işte çok önemli bir yerde bir, evet, vidanın gevşek olması da bu uçağın düşmesine sebep olabilir. Ama bu da yoktur şimdiye kadar görünen.
Evet.
Peki ne olabilir? Geriye bir şey kalıyor Türker. Açık net söylüyorum. Ve 27. dakikadan sonra uçak kayboluyor. Yardım çağrısı olmuyor. Ne oluyor peki? 27. dakikadan sonra öyle bir ani şey gelişiyor ki orada pilotlar, diğer teknik ekip yardım çağrısı dahi yapamadan uçak düşüyor. Yani çok acil bir şey oluyor.
Bir de şimdi çok yukarıda bir fit, şunu da söyleyelim.
25 bin fitte.
25 bin fitte.
Evet.
Hava savunma sistemi oraya gidemez.
Hele hele asla karadan havaya atılan asla.
Bir roket gidemez. Omuzdan atılan bir roket hayatta gidemez.
Şimdi peki roket izi yok.
Havada olmuş olabilir mi? Öyle bir şey yok radarda gözüken.
Geriye ne kalıyor?
S-300'ler falan gider eğer öyle bir şey varsa.
Yok, gitmiyor hocam. S-400 de gidemiyor.
400'ler gidiyor.
Yok. Gidemiyor.
Peki gidemiyor. Şimdi teknik konuya
S-400 gidiyor.
25.000 fit gidemiyor diye biliyorum.
girmek istemiyorum.
Bilmiyorum.
Geriye ne kalıyor peki? Bir tanımlanamayan cismin çarpması.
Ne demek o?
Yani hani o Avrupalılar hep söylüyor ya. Bakın uzun süreden beri Avrupa havalimanları üzerinde tırnak içerisinde tanımlanamayan cisimler dolaşıyor. Bu tesadüf olabilir mi? Yani bugün
Bütün havalimanları peş peşe kapatılıyor.
Evet.
evet mesela Paris'te, Berlin'de, efendim Brüksel'de,
Tanımlamayan cisim nedeniyle. Geçen hafta Litvanya'da kapattılar.
Londra'da bunlar yapılıyor. Sık sık yaptılar. Ben birisinin bir mesaj verdiğini düşünüyorum. Ve hatta hatırlayın Putin güldü. Yani dedi ki öyle bir gücümüz olsa bütün Avrupa havalimanlarını gönderir kitleriz.
Yani denildi ki bunu Rusya yapıyor.
Evet.
Günah keçisiydi, evet.
İşte Avrupa'ya o gönderiyor denildi. Putin de bununla dalga geçti.
Evet.
Şimdi en son daha 2 gün önce Brüksel ki NATO'nun beynidir. Yani en gelişmiş silahların burada konuşlandığını düşünebildiğimiz halde Brüksel yani Belçika ne yapıyor? Yardım istedi. İngiltere'den, Almanya'dan, İspanya'dan. Neymiş efendim? İşte Brüksel'de havalimanları üzerinde tırnak içerisinde tanımlanamayan cisimler dolaşıyor. Peki dronsa bunları niye düşürmüyorsunuz?
Reklamdan sonra arkadaşlar.
Eğer dronsa neden tanımlanamayan cisim diyorsunuz? İşte bana göre bir el esasında bu tanımlanamayan cisimler üzerinden uçakları düşürme deneyleri yapıyor. Bakın
Bir dakika, bu bugüne kadar hiç duymadığım bir teori. Ben bunu Haluk Hoca'dan beklerdim. Murat Hoca'dan geldi bu teori.
Murat, beni geçtin, teşekkür ederim.
şunu söyleyeyim. Bu bir komplo teorisi değil. Bu benim düşüncem.
Evet.
Bakın mantık yürütüyorum.
Ama zaten o cisimler artık komplo teorisi olmaktan çıktı.
Çıktı. Çünkü eğer NATO komplo teorisi yapıyorsa onu bilemem.
Dördü verin arkadaşlar.
Aynı zamanda 23 Eylül, bakın tarih veriyorum. İzleyenler lütfen girip bakabilirler. 23 Eylül'de Amerika Birleşik Devletleri Nevada çölünde 51. bölge var biliyorsunuz. Çok gizemli bölge ve burada işte tırnak içerisinde uzaylılarla ilgili çalışmaların yapıldığı iddia ediliyor. Ama Amerika resmi açıklamalarında burasının işte ABD Hava Kuvvetleri'ne yeni teknolojiler ürettiği ve aynı zamanda uçaklar yaptığı, teknoloji ürettiği biliniyor. Burada bir uçak düştü. Uçak değil. Yine tanımlanamayan cisim tabiri kullanılıyor ve 23 Eylül'de düşen o tanımlanamayan cisim nedeniyle bölgeye keskin nişancılar gönderiliyor.
Cisim. Evet.
Bir hafta burası hava sahası kapatılıyor.
Çok ilginç bilgiler bunlar.
Şimdi bu bakın silsileye görüyor musunuz? Avrupa havalimanları üzerinde tanımlanamayan cisim. Amerika'da uçaklar düşüyor. Bakın siz bahsettiniz, yine uçaklar düştü. Ve bu tanımlanamayan cisim kelimesi inanılmaz derecede beyinlerimize nakşediyor. Niye? Normalleştiriyor. Ben bu uçakta açık söylüyorum. Tabii ki normal şartlarda teknik olarak uzmanların görüşüne saygılıyım. Ama bu kara kutu açılana kadar bu uçağın düşürülme şüphesi çok yüksek kalacak.
Birazdan. Hep kalacak değil mi? O zaman şöyle 21A'yı verin arkadaşlar. Haluk Hoca'yı öyle bağlayacağım.
Türker, bir de bir ekleme yapacağım buraya.
Sana oradan eklettireceğim zaten. Oradan eklettireceğim. Ama şunu bir görelim.
Bir senatör adı vereceğim.
Oradan bağlatalım. Şimdi bu Hellenic Air Force, yani Yunan Hava Kuvvetleri'nin resmi X hesabı.
Hava Kuvvetleri.
Ve ne hikmetse Yunan Hava Kuvvetleri C-130 uçaklarını paylaştı. Bugün paylaştı. Bunlar bizim düşen C-130 uçakları Yunanistan'da da var. Böyle peşi sıra dizmişler. Bak sen şu tesadüfe. Yunanlılar böyle gövde gösterisi yaparmışçasına C-130 uçaklarını paylaştı. Sonra da bu paylaşımı kaldırdı.
Kaldırdılar. Her zamanki hadsizlikleri.
Böyle paylaşımları genelde İsrail yapardı. Bu kez Yunanistan'dan geldi.
Evet.
Şimdi buradan bir istihbari bir şey çıkar mı? Hani düşürüldüğü iddiasıyla ilgili. Ha bak Erhan Afyoncu da evet The Best Photos of History, tarihin en iyi fotoğrafı diye aslında işte Yunanlıların Mustafa Kemal Paşa'nın karşısında değil mi?
Evet.
Nasıl durduklarına bakın şunlar Mustafa Kemal Paşa ve Türkiye'de esir düşen Yunan komutanlar, değil mi?
El Pençe Divan. Öndeki de generali.
Öndeki de generali. Asıl fotoğraf bu fotoğraf işte. Arkadaki, bu yandaki de fotoğraflar onlar, görüyorsunuz. Hani bir mesaj verilecekse Türkiye'de Erhan Afyoncu vasıtasıyla böyle bir mesaj verdi. Şuna bağlayacağım. Yunanistan'ı unutma istihbarat hocam. 42 verin. Murat hocamın bıraktığı yerden devam edeceğiz. Tanımlanamayan cisimler. Rusya üzerinde bir cisim görüntülendi. Bak bu haftanın, bu arada kedi kardeş geldi. Beyaz TV'nin meşhur bir kedisi var.
Evet, gene
Sesini duyuyorsanız o burada. Bu cisim çok konuşuldu. Uçaktan çekildi. Ve bütün dünyada sosyal medya hesaplarında çok fazla paylaşıldı.
<laughs> drone'muş, öyle dediler.
Drone, bilinmeyen cisim nedir? Haluk hocam, bunlarla ilgisi var mı bizim düşen uçağımızla?
Ya bak Türker. 2 gündür Twitter'da Amerikalı bir senatör kadının tweet'i, yapmış olduğu paylaşım havada uçuyor. Trump'a bir mektup yazmış. Paulina Lina. Paulina Luna. İtalyan kökenli bir şey kadın. Senatör bu. Mektubu yayınladı. Ne yazmış biliyor musun?
Ne yazmış hocam?
Sayın Trump, New Jersey üzerinde görülen, Washington'da Beyaz Saray'ın üzerinde dikili duranların drone olmadığını siz de biliyorsunuz. Bizim aklımıza alay etmeyin, insanları çocuk yerine koymayın. Bunların ne olduğunu bize açıklayın. Çünkü bilmek hakkımız diye bir senatör, demokrat bu, Trump'a mektup yazdı. Yazdığı mektubu da yayınladı. Trump'tan hiçbir cevap yok. Bak çok garip bir olay dönüyor. Ben Murat'a katılıyorum. Eğer gerçekten bir cisim bizim uçağımıza çarptıysa, bilinmeyen, hani buna İHA SİHA diyelim hadi, öyle bir şey ya da bu tür bir şeyle çarpışmış olma ihtimali var. Çünkü bir video dolaşıyor, fake diyorlar, biliyor musun onu? Ama ben çok fake mi değil mi bilmiyorum. Bir cisim var, onu gördün mü bilmiyorum Türker. Yani Bir şey uçuyor. Aynen yuvarlak bir şey. Yani hep gördüğümüz.
Şu söylendi, radarda bir helikopter görüldü ama Gürcistan'ın yardım gönderdiği helikopterde o radarda gözüken mesela.
Yok, helikopter değil.
Ondan daha ziyade
Bir cisim, yuvarlak böyle bir cisim.
Yuvarlak bir cisim vardır.
net bir şey söyleyeyim. Tabii burada bazı nedenlerden dolayı görüntüleri veremiyoruz.
Evet, uygun olmaz.
Ama ben o görüntüleri izlediğimdeki bazı uzmanlar da bunu ifade ettiler. Şimdi uçağın 4 tane motoru var. O motorun üzerinde 4 tane pervane var biliyorsunuz. O pervanelerden bir tanesi uçak düşerken o pervanelerden bir tanesi yok. Bu çok önemli bir ayrıntı. Niye? Çünkü bir cismin çarpmış olabileceği ifade ediliyor. Yani şimdi yere düştükten sonra elbette pervaneler kırılmış olabilir. Ama düşerken dondurduğunuz zaman o pervanelerden birisinin olmadığını görüyorsunuz. Yani kırıldığını görüyorsunuz. Bu çok önemli bir ayrıntı.
Önemli. Arkadaşlar önce bir 11'i verin, 41'i de vereceğiz.
Ya
Şimdi peş peşe şuradan Haluk Hocam'a gideceğim yine. 11'i bir verin.
tamam.
Yani burada önemli sorulardan biri. Neden uçağın sinyali kesildi? Neden acil durum sinyali göndermedi? Bu aklınızın bir ucunda dursun. Arkasından da 41'i verin arkadaşlar. Yine bilinmeyen cisimler konusunda bana gelen bir görüntü var. Kocaeli'de Sabiha Gökçen Havalimanı'na inişte görülen bir görüntü.
Evet.
Bu uçaktan çekilmiş.
Evet.
Yolcular çekmiş.
Aynı şekilde.
Yine bilinmeyen cisimler. Daha önce biliyorsunuz Sabiha Gökçen Havalimanı'nda pilotlar arasında konuşmuştu.
Kitlediler orayı.
Bilinmeyen cisimlerden bahsetmişlerdi.
Kitlediler orayı biliyorsun.
Haluk Hocam, yani böyle bir şey varsa ortaya çıkma ihtimali de yok o zaman ama.
Ya şimdi şöyle, evet, yani olası suçlular olacak, günah keçileri hani olacak, Amerika devreye girecek, FETÖ hesapları devreye girecek, bir ülkeyi suçlayacaklar.
42'yi verin.
Ama görünen o ki birileri dünyaya hakikaten devletlere bir mesaj veriyor ama bir taraftan da saldırganlaşmaya başladılar.
Şu Hırvatistan'da düşen uçağımızı da versenize.
Hatırlıyor musun? Ben sana geçen hafta yaptığımız yayında dedim ki Türker, bunlar hani bu cisimler saldırganlaşmaya başladı. Şimdi Murat anlatırken evet Belçika'da durdular ama Amerikan üssünü felç etmişler, nükleer üssünü. Yani orada nükleer silahlar var biliyorsun ve aynı şekilde dünyanın her yerinde görünüyorlar. Türkiye'de çok sayıda, Türkiye'de de varlar. Havaalanlarını kilitlemediler ama Türkiye'de de dolaşıyor.
Şöyle toparlayalım mı?
Yani
Ekranlarını yeni açanlar varsa neden biz bilinmeyen cisimden konuşuyoruz? Belki takip etmiyor olabilir izleyicilerimiz ama Avrupa'da, Amerika'da son bir yılda, özellikle son 6 ayda sürekli havalimanları bilinmeyen cisimlerden dolayı peş peşe kapatılıyor.
evet.
Ve sürekli ajanslara düşüyor. Litvanya'da havalimanı kapatıldı. Paris'te kapatıldı. Londra'da kapatıldı diye.
Brüksel'de kapatıldı.
Sonra Brüksel'de kapatıldı. Sonra bu Rusya'dan bilindi. Putin de bununla dalga geçti. Ya öyle bir şeyimiz nasıl olsun dedi.
Öyle bir teknolojisi var mı Putin'in? Yok ki.
Şimdi bugün de Hırvatistan'da bizim yine Bu kez de yangın söndürme uçağımız düşüyor ve pilotumuz şehit oluyor.
Yani. Ya bu teknik arıza dendi.
Tesadüf mü?
Yani bunu teknik arıza kabul edebiliriz. Çünkü hani yapılan açıklamalar o yönde ama bizim asıl şeyde düşen uçağımız konusunda Türker bir cisim çarptığı belli. Bu nedir? Hani karadan havaya bir füze mi diyorsun, hani mesafe yetmiyor.
İmkansız hocam o 25.000 fite.
Yani dolayısıyla demek ki uçan bir cisimle çarpışma söz konusu olmuş olabilir. Bunlar ağır uçaklar, dolayısıyla hani C-130'ların manevra yeteneği kısıtlı olduğu için o zaman kasıtlı olarak buraya çarpma söz konusu.
42 verin.
Bir tek şey söyleyeceğim. Dünya, bakın çok tedirginim. Yani niye tedirginim? Bunların sayısı çok arttı ve gerçekten saldırganlık belirtileri göstermeye başladılar. Ve şu an hala NASA'nın sessiz kaldığı Atlas 3i bir gezegen olma ihtimali çok yüksek.
Birazdan onunla ilgili bir yeni bir şey var.
Yok. Şunu söyleyeceğim. NASA söz değiştirdi, anomaliye çevirdi. Şimdi anomali davranışı kestirilemeyen bir cisim haline getirdi ve dolayısıyla çok tehlikeli günlere gidiyoruz.
Ne demek anomali?
Benim korkum şu, bu o cisme ait öncü kuvvetler midir nedir bilemedim ama tedirginim. Gerçekten de her gün daha artıyor tedirginliğim. Bütün ülkeleri tehdit eden, yakalanmayan ve insanlara sürekli drone diye açıklanan garip uçan cisimlerle birlikteyiz. Bak Türkiye çekimine bakıyorum, aynı bu cismin benzeri. Çok fazla sayıda görünüyorlar.
Şimdi ben bu konuda tabii herkes biliyor görüşümü. Haluk Hoca'dan biraz ayrışıyorum. Şöyle, ya bunlar net olarak şunu söyleyeyim. Pentagon 2021 ve 2024 yıllarında bu konuyla ilgili iki tane rapor yayınladı. Bilimsel rapor yayınladı. Bakın Temsilciler Meclisi dedi ki Pentagon'a 1950'li yıllardan beri bu bilinmeyen cisimler üzerinde araştırma yapıyorsunuz ama bir türlü bunların ne olduğunu açıklamıyorsunuz dedi. Şimdi Pentagon bunun üzerine Temsilciler Meclisi'ne iki rapor sundu.
Rusya'ya dön.
O raporlardan mesela 2021 yılındaki raporunda aynen şu cümleleri kullandı. Dedi ki bugüne kadar yapmış olduğumuz bilimsel araştırmalarda dünya dışı varlıkların olduğuna dair herhangi bir bilimsel kanıt bulamadık. Bir. İki, bunlar şöyle diyordu. Bunlar olasılıkla, büyük olasılıkla Çin ve Rusya'nın mikro silahları olabilir ama bizim de bu konudaki çalışmalarımızın örneklerinden olabilir. Bakın bu cümleler var. 2024 yılında da şu raporu söyledi yine. Biz herhangi bir kanıt bulamadık. Yani dünya dışı varlıklar olduğuna dair. Ama dedi bunların %90'ı bu görülen şeylerin Elon Musk'ın uyduları olabilir.
Ve uçan balonlar bazen de diyor işte bu kuşlar, bazen büyük kuşlar falan görülebilir, ışık yayabilir. Bu şekilde rapor verdi.
21 A'yı versenize.
Murat, bunlar kuş değil Murat. İyi bak.
Şu Yunan şeyini peki nasıl yorumluyorsun Murat Hocam?
Bunlar kuş falan değil.
Bu arada ekranlarını yeni açanlar varsa bu gece İstanbul'da pencereden baktığınızda bir şeyler olabilir. Birazdan onu anlatacağız, açıklayacağız. Çok ciddi güneş patlamaları var 2-3 gündür, onu konuşacağız. Ve The Economist'in 2026 kapağı geldi her şeyden önce. Yani bizim programın 10 yılın klasiğidir.
Evet, o.
Evet. Ve bakıyorum şimdi yorumlamayan ana akım kalmadı herhalde. Dövüyorlar herhalde yorumlamayan artık. Sadece bir zamanlar bizler yorumlarken.
Ama bu kapak gerçekten ilginç bir kapak.
Çok ilginç bir kapak. Birazdan vereceğiz. Hellenic Air Force, Yunan Hava Kuvvetleri'nin sanki bir düşürülmeyle ilgili bir ima varsa bir imza mı bırakıyorlar?
Bir kere bunu Yunanistan başaramaz, onu söyleyeyim. Yani bunu yapabilecek son ülke.
Evet.
Bu kadar gücü de yok, bu kadar beyni de yok, becerisi de yok. Klasik Yunanistan'ın Türk düşmanlığı. Yani açıkçası kendini böyle ezik dediğimiz tabiri caizse ezikliğini her zaman gösterdiği bir paylaşım. Nitekim de sildiler. Yani Yunanistan...
Hatta taziye mesajı yayınlamışlar. Şimdi arkadaşlar ekrana onu getirecekler.
Evet, evet. Yani yıllardan beri aynı şeyi bakın Türkiye karşısında ki ezikliğini bu tür paylaşımlarla gidermeye çalışıyorlar. Ama Yunanistan'ın böyle gücü de yok, böyle bir teknolojisi de yok.
Evet. Bu da Yunanistan Genelkurmay Başkanı'ndan Türk mevkidaşına taziye mektubu.
Yani ben ciddiye bile almıyorum, açık söylüyorum. Yunanistan'ın böyle bir paylaşımı, bırakın daha düne kadar bizim bir eyaletimizdi. Yani şimdi bunlar niye konuşuyor? İşte Sayın Erhan Afyoncu çok güzel bir fotoğraf paylaşmış.
Erhan Afyoncu'nun paylaşımını verin.
Yani gerekli cevabı da vermiş bence. Hiç konuşmaya bile, yani şu fotoğraf nedir yani? Bizim bunlarımız var. Bizim bakın gösterdiklerimizin dışında bir de göstermediklerimiz var.
Zahmetlerimiz var.
Belki de onları gördüklerinde yani nereye kaçacaklarını kendileri bile tahmin edemez.
Paşa'nın karşısında Yunan komutanların nasıl eğildiği ve teslim olduğu, herhalde bu cevap Yunanistan'a yeterlidir. Erhan Afyoncu da sağ olsun çok güzel bir şekilde bunu yayınlamış. Peki geçelim Atlas 3I'ya. Tabii şehitlerimize bir kere daha Allah'tan rahmet diliyoruz.
Rahmet dileyelim. Allah rahmet eylesin.
Vatan size minnettar, yakınlarına da başsağlığı, tüm ulusumuza başsağlığı diliyoruz efendim. Umarız bir daha böyle bir şey yaşanmaz.